Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimizde bir kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası, iki kardeşimize de bin elli MyClub parası satın alacağım. Yani üç kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz otuz Aralık tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yirmi Aralık Pazartesi günü gelecek olan yeni etkinlikler hakkında, yeni kampanyalar hakkında efsane bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce videomuzun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Yani üç kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz otuz Aralık tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar laf fazla uzatmadan hemen ilk konumuz yılbaşı kampanyasıyla başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Konami'nin resmi bildirimiyle beraber yüzde yüz yılbaşı kampanyası gelecek. Arkadaşlar ben yılbaşı kampanyasını zaten şurada yeni yıla girmemize sayılı günler kaldı. Bir on gün falan kaldı. on on bir gün kaldı. Ee, zaten yirmi Aralık'a geldiğimizde de bir on on bir gün kalıyor. Aynen. Ve zaten bildiğiniz üzere arkadaşlar yılbaşı kampanyası yılbaşına girmeden bir hafta önceden başladığı için ben arkadaşlar bu hafta daha doğrusu önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren yılbaşı kampanyasının da başlamasını bekliyorum. Tahminlerimizin arasında yılbaşı kampanyası yani festival sezon kampanyası da var. Ve şöyle baktığımızda da arkadaşlar bir diğer görselimize geçelim. Yılbaşı kampanyasında arkadaşlar bildiğiniz üzere giriş bileti olsun. Güzel bir giriş kampanyası bizleri bekliyor. Arkadaşlar konsola gene aynı şekilde G P ödülü verileceğini düşünüyorum. İnşallah MyClub parası verilir. İnşallah arkadaşlar giriş kampanyası da full MyClub parası olur ama aşağı yukarı gene geçen sene olduğu gibi bu sene de ödüllerin aynı olacağını düşünüyorum. Hemen şöyle geçtiğimizde de arkadaşlar gelelim Pazartesi günü gelecek olan, yani önümüzdeki hafta pazartesi günü gelecek olan etkinliklere. Arkadaşlar ben Box Draw olarak, yani Legends Box Draw'ın gelmesini bekliyorum. Hem yirmi beş bin G P ve hem de iki yüz elli MyClub parasına top açılımı yapabiliriz. Legends Box Draw'lardan arkadaşlar gene efsane isimler olacağını düşünüyorum. Zaten ekranlarınızda da görüyorsunuz. Johan Cruyff olsun, Casillas olsun. Ee, bir de arkadaşlar dünkü videomuzda zaten değinmiştik ama bugünkü videomuzda da ufak spoilerlar vereceğiz. Ee, Yeni iki isim var arkadaşlar eklenilecek ikon olarak ve Legends olarak eklenmesini beklediğimiz yeni efsaneler var. Onları da videomuzun sonunda e, tekrardan detaylı bilgiler vereceğiz. Daha doğrusu birisi ikon olarak eklenecek ve efsane olarak eklenmesini bekliyoruz. Diğerinin de diğer oyuncunun da yani Davis'ın da arkadaşlar e, sadece ikon kartının eklenmesini bekliyoruz. Çünkü hala oyuncunun performansı devam ediyor. Yani futbol kariyeri bitmediği için Legends kartının gelmesini beklemiyoruz. Zaten ilerlediğimiz dakikalarda da detaylı bilgileri vereceğiz. Öncelikle arkadaşlar yılbaşı kampanyası ile beraber Konami'den bir nasıl söyleyeyim ya Superstars Challenge olur ya da arkadaşlar direktmen ödül kutumuza bir tane bedavadan Legends Top, içinde elli bir tane efsanenin olduğu ve Ronaldinho'dan tutun Maradona'sına kadar gelebilen arkadaşlar tüm efsanelerin içinde olduğu bir e, top açılımı hakkının verildiği güzel bir top açılımının gelmesini bekliyoruz Legend Worldwide Clubs olarak. İnşallah arkadaşlar istediğiniz Legends'ı, yani istediğiniz efsaneyi bulursunuz. Hemen şöyle geçtiğimizde de arkadaşlar pazartesi günü e, eğer yılbaşı kampanyası gelirse ben iki kat daha fazla kazanabileceğimiz maç day'lerin, yani double maç day'lerin gelmesini de bekliyorum kampanyasını, kampanyaların arasında. Arkadaşlar iki yüz MyClub parası ve dört yüz e-futbol puanı kazanabileceğimiz toplamda iki tane maç day'in gelmesini bekliyorum. Ama iki kat daha fazla kazanabileceğimiz maç day kampanyası yılbaşı kampanyası ile beraber gelir ise toplamda arkadaşlar iki maç day'den toplamda dört yüz MyClub parası ve sekiz yüz e-futbol puanı kazanabiliriz. Ama dediğim gibi double maç day kampanyası gelirse, gelmezse eğer ki iki yüz MyClub parası ve dört yüz e-futbol puanı kazanabiliriz. Arkadaşlar gelelim Kulüp Selection takımlarına, Kulüp Selection top açılımlarına. Ee, benim arkadaşlar yakından da takip ettiğim iki tane takım var. Manchester United ve e, Ronaldo'nun olduğu Manchester United takımı ve Lionel Messi'nin olduğu Paris Saint Germain takımı. Gerçi Paris Saint Germain takımında da neredeyse tüm efsane isimler, tüm en sevdiğim isimler orada. Ee, tabii ki de diğer takımlar da harika. Öncelikle arkadaşlar Kulüp Selection takımlarının da artık pazartesi günü gelmesini bekliyoruz. Çünkü Konami'nin bildirimiyle beraber Playoff Week'ler, yani haftanın takımları bildiğiniz üzere e, Başladı ve haftanın takımlarıyla başlamasının beraber öne çıkan oyuncular, öne çıkan oyuncular olarak da Club Selection takımlarının da başlamasını bekliyoruz. İlk takımlar arkadaşlar ben Paris Saint Germain ve Manchester United veyahut da arkadaşlar üçüncü takımımızda yani Bayern Münih'i de görüyorsunuz. Bu üç takımdan birisinin veyahut da iki tane takımın da gel-, gelme ihtimali var. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Konami nasıl yapıyordu? İki tane takım da getirebiliyordu. Hatta bazı günler yanlış bilmiyorsam, hatam varsa düzeltin arkadaşlar, dört tane bile takımın getirdiğini hatırlıyorum. <laughs> Ama dediğim gibi bayağıdır da Club Selection takımlar olsun, Player of the Week'ler gelmediği için cidden çok e, unutturdu kendisini. Ama cidden özledik. Player of the Week olsun, haftanın takımlarının olsun, öne çıkan oyuncular olsun, mor kart, mor kartları olsun, cidden çok özlemiştik. Zaten Konami eFootball iki bin yirmi iki mobil çıkacak diye öne çıkan oyuncuları bildiğiniz üzere e, kaldırmıştı belirli bir süre tarihinde, bir diğer bildirimime kadar kaldırdım demişti. Ama nasıl söyleyeyim arkadaşlar, e, Konami oyunun çıkış tarihini uzattı. Yani eFootball iki bin yirmi iki mobil on bir Kasım tarihinde çıkması beklenilirken Mart ayında, Nisan ayında, hatta Mayıs aylarına kadar uzayabilir. İlkbahar aylarında çıkması bekleniliyor Konami'nin bildirimiyle beraber. Yani demek istediğim arkadaşlar, iki ay boyunca boşuna Player of the Week'siz, yani öne çıkan oyuncusuz kalmışız. Ama Konami'de bence bir tık daha, yani nasıl söyleyeyim, uğraşmak istemedi. Çünkü konsolda büyük hataları vardı. Konsol arkadaşlar çok şikayet geldi ve şikayet geldiği için de konsolu bakıma soktu ve güncelleme ile beraber düzelteceğini açıkladı ve herkesten özür dilediğini belirtti zaten ve konsolun da Ocak ayında çıkmasını bekliyoruz. Öncelikle arkadaşlar Lionel Messi'nin e, kartını görüyorsunuz, e, Club Selection. Böyle bir e, Paris Saint Germain takımını sizlere görselini yerleştirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, şöyle baktığımızda da zaten inşallah Lionel Messi'nin de Paris Saint Germain kartı veyahut da ikon kartı olarak Paris Saint Germain kartı ve Manchester United takımından da Cristiano Ronaldo'nun gençlik yıllarındaki oynadığı performansındaki kartının da oyuna eklenmesini çok istiyorum. Ee, haftaya Perşembe günü arkadaşlar, nasıl söyleyeyim, şöyle baktığımızda da ikon kartlar olarak ben Barcelona takımının ikon top açılımının gelmesini bekliyorum. Bir de arkadaşlar Bayern Münih takımı var. Çünkü Bayern Münih takımından e, şöyle görüyorsunuz Davies, e, Davies ve Barcelona takımından da Samuel Eto'o'nun yeni ikonlar olarak eklenilmesini bekliyoruz. Yani ikisinden birisi eğer yılbaşı kampanyasında eklenirse eğer ki büyük ihtimalle arkadaşlar yılbaşı kampanyasıyla beraber Samuel Eto'o eklenebilir ve Bayern Münih kampanyası da var. Bildiğiniz üzere Bayern Münih ile Konami bir ortaklık anlaşması imzaladı. Yani Bayern Münih takımı ile Konami partner takım. Ve arkadaşlar partner takım olduğu için Bayern Münih'in yıl dönümü kampanyasında daha Şubat Mart aylarında Bayern Münih yıl dönümü kampanyası kutlanılacak. Ve Bayern Münih yıl dönümü kampanyasında da Davies oyuna eklenebilir. Böyle bir mantıkta ilerleyebilir Konami. Tabii ki de şu anlık bizimki tahmin, ikisini de ekleyebilir. Veyahut da arkadaşlar nasıl söyleyeyim, ikisini de bu kampanyalarda eklemeyebilir. Dediğim gibi Konami'nin elinde olan bir şey. Ama aşağı yukarı yani benim tahmin ettiğim gibi olacaktır. Ve şöyle baktığımızda da arkadaşlar ikisi de harika. Zaten e, birisi sol bek, birisi santrafor isim. Samuel Eto'o'nun performansı mükemmel ya. Zaten geçmişten de hatırlıyoruz. E, zaten Bayern Münihli oyuncuya da <laughs> denilecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Hem önümüzdeki hafta pazartesi günü gelecek olan etkinlikler ve önümüzdeki hafta perşembe günü gelecek olan ikonlar hakkında sizlere efsane bilgiler verdim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.